Auf der Suche nach den Tätern veröffentlicht die Polizei ein
Almanya'nın Berlin Amrumer Caddesi metro durağında yirmi bir yaşındaki bir genç üç kişinin saldırısına uğradı.
Obdachlosen ein, bis der zusammenbricht. Sie rauben
Sabaha karşı sıfır dört yirmi sularında meydana gelen olayda genç kimliği belirlenemeyen üç kişinin tekme ve yumruklu saldırılarına maruz kaldı.
Hinweise zur Aufklärung.
Zusammenschlagen und
Berlin polisi olayın nedeninin gasp girişimi olduğunu açıkladı. Saldırı sonucu elleri kesilen ve başında ezikler oluşan genç hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Die Berliner Polizei bittet um Hinweise.
Saldırganların darbeleriyle yere düşen genç diğer saldırganlar tarafından yerde acımasızca bir şekilde dövüldü.
Darauf prügeln fünf bis sechs Jugendliche
Olay sırasında bir görgü tanığının saldırganların üzerine yürümesiyle zanlılar kaçarken yaralı genç çevrede bulunanların yardımıyla hastaneye kaldırıldı.
nach den Tätern und bittet um Hinweise.
Zanlıların görüntülerini yayınlayan polis, olayın aydınlatılması için görgü tanıkları ve zanlıları tanıyanların yardımını bekliyor.
Am Hansaplatz die Nase, verletzten ihn an den Rippen und entkamen.